Bugün de benim de favori mekanlarımdan biri olan Hazar Dağlı Kavşağı'nda bulunan En Künefe Katmer'deyiz. Hadi başlayalım. En Künefe'de genç ustamız Kerem ustamla birlikteyiz. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün burma katmer yapacağız abi.
Hadi bakalım başlıyoruz. Ay maşallah ustama. Fıstık atıyoruz. Sonra şeker. Ve sonra
Süt kaymağı abi. Bu da Antep katmerimiz abi.
klasik şeker.
Aynen.
Sonra yine kaymak.
Yarısını böyle çikolatalı yapalım. Dileyen içinde de isteyebilir. Ürünlerimiz hazır olmadığı için içerik olarak hangisini isterlerse değiştirebiliyorlar. Çikolata sevmeyenler için yarısını çikolatalı, yarısını sade yapabiliyoruz. Klasik Antep katmerimiz abi.
Antep'e gitmenize gerek yok diyorsun.
Hiç gerek yok. Dondurma arası yapabiliyoruz. Meyve salatalı, çikolatalı. Bunun bir de ekstradan waffle katmerini yapıyoruz abi. Meyveli sunum, çikolatalı sunum. Bir çilek ve muz tavsiyemizdir. Biraz daha hafifleştiriyor meyveyle. Hazır.
Ellerine sağlık.